Arkadaşlar merhaba. Çok TRT sunumu bir sunum oldu. Arkadaşlar nasılsınız? Hoş geldiniz. Saçımı düzelteyim. Bu bizim ikinci canlı yayınımız arkadaşlar. Dün de kalitemizden ödün vermedik. Bugün de vermiyoruz. Yine sıfır kişiyle başladık. Anketör dün başladık ama ilk defa yaptığımız için teknik açılardan biraz sıkıntımız vardı. Biz de yapa yapa deneye deneye öğreniyoruz. Gelen arkadaşların da sıfır kişiye yaptığımı düşünürsen yani bir nevi bu bir radyolu yani görüntülü radyo gibi. Hani Vizontele modunda hani radyonun resimlisi gibi. Çünkü hiç kimse yokmuş ama beni onlarca kişi dinliyormuş gibi anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar anketörümüzün ikinci yarısında dün başladığımız soruları bugün yine devam edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Kahoot uygulamamız vardı biliyorsunuz. Kahoot uygulamasını arkadaşlar hani şu şekilde olacak. Siz Kahoot It uygulamasına gireceksiniz. Sonra da Kahoot It uygulamasından şu altta gördüğünüz 206 458 numaralı pini gireceksiniz Kahoot It'ten. Sonra hem anketöre canlı yayından katılacaksınız hem de buradan yorumlarla ilerleyeceğiz. Hoş geldin. Bir kişi izliyor. Bir kişi kim bu talihli kişi? Çok merak ediyorum. Bir yazarsa sevinirim. Hoş geldin. Bir kişi gitti. O bir kişi gitti. Yine kaliteden ödün vermedik. Butik bir seyircimiz var. Az ama kaliteli. Yani bir. Stand-up'ımıza çok benziyoruz. Neyse uygulamamıza geçelim. Oyunumuza geçelim. Anketöre geçelim arkadaşlar. Anketörde mevzu şu. Şimdi Kahoot It uygulamasına giriyorsunuz. Altta gördüğünüz, ekranda gördüğünüz oyun pini isimli pini giriyorsunuz. Kendinize bir takma isim buluyorsunuz. Onun üzerinden bir gösteriyi ilerletiyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Dün ikinci soruyu bitirmiştik. Şimdi üçüncü soruya geçeceğiz. Bakalım üçüncü soruda ne varmış? Süremiz başladı arkadaşlar. İlişkide sizi en çok yoran nedir diye sormuşuz. A. Aşırı sorgulama. B. Trip. C. Her olaydan anlam çıkartmak demişiz.
Evet arkadaşlar. Bu bir kişi kim? Kendisini tanıtsın. Bakalım. Kimmiş o bir kişi? Hep beraber bir tanıyalım. Hoş geldin kardeşim. Güle güle kardeşim. Bir kişi giriyor, bir kişi çıkıyor. Bir kişi giriyor. Bu soruyu da dün sormuştuk. Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. İlişkide sizi en çok yoran nedir? Aşırı sorgulama, kibir, kıskançlık ve her olaydan anlam çıkartma. Sizi ilişkide en çok yoran nedir? Bu zaten adı üstünde. Anketör, anket uygulaması. Onun üzerinden ilerliyoruz. Bir kişi gelmiş. Kim bu bir kişi? Tanıyalım kardeşim. Tabii çıkmazsan seni de tanıyalım. Evet. Dediğim gibi bunu dün sormuştuk. O yüzden bir sonraki soruya geçelim bence. Evet dostlar. Demişiz ki sevgilinin bursu ödenir mi? A ödenir çünkü. B ödenmez çünkü. C ödenir emme. D bal gibi de ödenir arkadaşlar. Evet, sevgilinin bursu ödenir mi? Valla bu soruyu sorduğumuzda da çeşitli anlamlar geliyor. Ödenir çünkü seviyoruz. Ödenmez çünkü ölü yatırım her an okul bittikten sonra basıp gidebilir. Ödenir ama atıyorum senet yaptırır diyen var. Gerçekten yoklukta olan kardeşlerimiz var. Onlar da hep şey diyor. Abi bal gibi ödenir. Yani kız arkadaş bulmuşsun, sevgili bulmuşsun, bursu ödenmez mi? Bir arkadaş vardı. Dedi ki hocam dedi, bizim dedi, oyunun ücretini hemen alabiliyoruz mu dedi. Daha oynanmamış oyun, tiyatro yapıyoruz. Dedim ki niye? Ya dedi kredi borcum var dedi. Dedim, sen nasıl kredi? Dedim, ne işin var senin kardeşim dedi. Şey dedi. Hocam dedi ya benim dedi bir tane sevgilim vardı. Dedim senin bir tane sevgilin vardı. Ne oldu? Ya dedi 5000 lira bir kredi çekmiştik dedi. Sonra ayrıldık. Ama kredi benim üstüm olduğu için hala ödüyoruz. İşte bu arkadaşımız da nasıl bir yokluktaysa bal gibi ödüyor. Bilmiyorum ses belki geliyor belki gelmiyor. Çıkan arkadaşlarımız var mı bilmiyorum. Bakayım. Ses. Aa geliyor geliyor, sıkıntı yok. Geliyor geliyor. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne demiştik? Sevgilinin bursu ödenir mi? Vallahi bana kalırsa ödenmez. Ama sevgilim benim bursumu öderse çok güzel olur yani. Sonuçta. Hoş geldin bir kişi. Bir kişi görünce nasıl da seviniyorum. Kardeşim hoş geldin.
Güle güle. Kitleyi elimizde tutma oranımı görüyorsunuz. <laughs> Evet. Hemen bir sonraki soruya geçiyoruz. Burada da coşturduk sevgili seyirciler. Evet bakalım. Bir silah olsaydı ne olurdun? Genelde burada bu şıklarda Kürt arkadaşlar hemen şey diyor. Kelaşnikov. Ama şıklarımızda o yok tabii ki. Genelde pompalı tüfek diyen arkadaşlar var. Oradaki pompaya takılıyorlar. Ama baktığın zaman arkadaşlar daha çok sapan gibi yani. Ve canlı bomba diyor. Kızlar canlı bomba diyor. Özellikle sarışın arkadaşlar. Sarışın canlı bomba diyorlar. Mancınık diyen var. Bu arkadaşlarım genelde şey partili. Hangi partili olduğunu, yani daha doğrusu hangi parti olduğunu hemen anladınız. İsim vermeyelim. Burada siyasi ama değil. Derdimiz, tasamız komiklikler, şakalıklar. Çakar almaz arkadaşlar. Çakar almazı da bilmeyenler için açıklayayım. Hani 10 kere çakarsın, bir kere patlar ama o da nerede patlayacağı belli değil yani. Evet arkadaşlar, bakıyorum yoğun ilgiyle kitlemiz artarak devam ediyor. Bu arada arkadaşlar canlı yayınımızı ortalama hep böyle 18, 17.30 gibi açmaya çalışacağız. Hani ilgilenen varsa 17.30 gibi bakarsa, takip ederse ona göre bir ilerleme yaparız. Ona göre bir harita, yol haritası çizeriz. Şimdi kim nereden katılıyor diye sormak isterim ama hiç kimse bir yerden katıldığı falan yok yani. Ama dediğim gibi devam ediyoruz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Burada da çılgın manyak bir katılım oldu. Evet, sizin için tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlgilendiğiniz insanın ilk neresine bakarsınız? Eline ayağına bakarım diyor. Genelde fetiş arkadaşlar, el fetişi, ayak fetişi olan arkadaşlar bu şıkkı seçiyor. Dişine bakarız diyor. Genelde erkekler dişine diyor. Çünkü ilişkileri belli bir süreden sonra dişlerle muhatap olmaya çalışıyoruz. Orada da bir cinsel gönderme var tabii ki. Boyuna posuna bakarız diyor. Boyuna posuna Genelde uzun kız arkadaşlar diyor boyuna posuna bakarız. Ama genelde erkekler poposuna bakar. Hatta bir arkadaşımız şey demişti. Dost başa, düşman ayağa, erkek göte bakar diye. Vallahi bilmiyorum. Hatta bak fotoğraftaki arkadaş da karım çirkin deyip dava açmış. Ulan karınla evlenirken çirkin olup olmadığına bakmadın mı? Sonradan mı fark ettin? Evet arkadaşlar. Kitlemiz güzel. 0 0 elde var 0. Son sorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Son sorumuza geçmeden önce de bir tekrardan check etmek istiyoruz. Yani kimler nereden geliyor, nasıl geliyor, bunları da konuşalım istiyoruz. Bu arada arkadaşlar her akşam saat 18, 18.30 aralarında canlı yayın açmaya çalışacağım. Bu bir deneme yayını. Biz zaten bunu YouTube'da koyduk. Seyircili olarak yapıyoruz. Seyircili olarak formatına katılmak isteyen arkadaşlar da Efsane Beyoğlu sayfasını takip etmeyi unutmasın lütfen. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuza bakalım ne varmış, ben de merak ediyorum. Evet. Son sorumuz. Karşı cinsle tanışma yönteminiz nedir? Gider konuşurum. En yakın arkadaşıma sorarım. Sosyal medyadan yazarım. Allah'tan isterim. Genelde Z kuşağı arkadaşlar sosyal medyadan yazıyorlar arkadaşlar. Sosyal medyadan da tabii ki bazen istedikleri reaksiyonu alamayabiliyorlar. En yakın arkadaşını devreye sokarım. O bizim jenerasyon gibi bir şey. Allah'tan isterim arkadaşlar. FETÖ'cülerin tekniği. Ama darbeyi Allah'tan istemediler. Kendileri yapmaya çalıştılar. Ve C şıkkı da arkadaşlar neymiş? Evet, gider konuşurum. En yakın arkadaşını devreye sokarım. Ben genelde gidip konuşmam. Çünkü genelde güzel kızların yanında çirkin kanka oluyor. Bu fikrime katılmıyor olabilirsiniz. Ama yaşanmışlıkla birebir sabit. Evet, bugün de 3 katılımcıyla 3 katılımcı, 3 tane bir gördüm arkadaşlar. Yani aynı kişi 3 kere girip çıkmış da olabilir. Ama dediğim gibi Burada önemli olan şey biz bunu canlı olarak da yapıyoruz. Canlı derken YouTube'dan canlı yayınla da yapacağız. Ve seyirciliği biletlerini Biletix'ten sattığımız bir etkinlik olarak da yapacağız. Hangisine uygunsanız, hangisine katılmak istiyorsanız ona katılın. Efsane Beyoğlu'nu beğenip takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da takip ettirin. Gerçi beğendiyseniz takip edersiniz. Beğenmediyseniz de arkadaşlar ona göre bir yol izlersiniz. Bakalım nasıl olacak ilerlememiz ona göre. Yayınımızın sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Efsane Beyoğlu'ndan sevgiler, saygılar. Anketörü takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Canlı yayınımız YouTube'da da aktif olarak duracak. Oradan da bakabilirsiniz.